Amaç yani.
Bizim yaptığımız program NTV'de tamamen otomotiv üstüne kurulu ama çok ciddi o bilgilendirme üstüne kurulu bir program. Yani hiçbir zaman biz bir otomobili alıp işte beygir gücü şu kadar, şu özellikleri var diye değil, onu hakikaten yorumlayıp nerelere gidebileceği, yani o aracı kullanarak insanlara otomotiv hakkında nasıl bilgi vereceğimizi hep tasarlıyoruz. Mesela bu bir performans otomobili olabilir. Onun artıları vardır. Yüksek teknoloji anlatabilirsiniz. Hafif metalleri anlatabilirsiniz performans otomobilinde. Ayrıca performans ağırlıklı mühendislik gelişimlerini anlatabilirsiniz. Bu bazı insanlara faydalı olur ama bazı insanları da hiç ilgilendirmez. Performans otomobili olması illa herkes tarafından beğenilecek değil. Günlük hayatta kullanabilecek bir otomobilde artılarını, ne farklılıkları olduğunu, nasıl geliştiğini, hatta eğer ilginç bir geçmişi varsa o firmanın tarihi geçmişi, o noktaya nasıl geldiğini, onun üzerindeki çözümlerin, mesela diyoruz ki ihtiyaç otomobili. Niye ihtiyaç otomobili diyoruz? Hem tasarım olarak, hem motor gücü olarak, hem de otomobilin üzerindeki yerleşim olarak bunları yani ortaya çıkaran bir program yapmaya çalışıyoruz. Hakikaten çok da ciddi bir emek sarf ediliyor. Her bir program en az 3-4 günlük bir emekle çekiliyor. Yani tamamen burada bizim 35-40 senelik otomotiv know-how'ımızı ki her aşamada bulunduk, insanlara bunu aktarma çabasıdır bizim yaptığımız program. Bunda eğlenceli taraf var mıdır? Yoktur. Eğlence arayanlar bizim programımızdan hoşlanmazlar. Anlatabiliyor muyum? Biz tamamen otomotiv konusunda motosikleti de otomotive katıyorum. Hatta bazen tekneleri de otomotive katıyorum. Bunların ciddi değerlendirmesini yapmaya çalışan bir programımız. Öyle söyleyeyim. Belli bir izleyici kitlemiz var. Mümkün olduğu kadar da insanları günlük otomotivdeki gelişmelerden çok hızlı haberdar etmeyi amaçlıyoruz.
Amaçlıyorsunuz.
Mesela bu konuda önemli olan nedir? Almanya'da yapılan otomobil fuarıdır. Orayı çok iyi analiz edip gelişmeler, önümüzdeki dönemde otomotivde neler değişecek, hangi açılardan önemli değişiklikler olacak, niye olacak ve nasıl olacak sonuna kadar öyle hiç genel konuşmadan bunların nedenlerini, niçinlerini ortaya koyan bir program yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla otomotiv hakkında insanları bilgilendirmeye çalışıyoruz. Bunu da mühendislik eğitimimizi artı 30 senelik otomotiv içinde bizzat her aşamasında bulunduğumuzu yoğurarak vermeye çalışıyoruz. Programın özeti böyle. Bugün buraya gelişimiz ise bence bu mini mini yavrulara otomotivin geleceğiyle ilgili bazı mesajlar verebilmek. Çünkü burada biz çocukların yaşlarına bakarsanız çok az kısmı çok teknik konuşmalardan anlayabilir. Daha çok onlara bir elektrikli otomobil imajını vermek istiyoruz. Mesela gördüm şu anda Çan'da ciddi bir hava kirliliği var maalesef. Havada ciddi bir kirlilik var. Tam da demek ki biz doğru bir iş yapmışız. Elektrikli otomobiller getirmişiz. Burada çocukların Türkiye'de yani hiç kimsenin görmediği otomobil bir tanesi ilk defa Daha satışa sunulacak. Hiç kimse görmedi. Mesela ilk defa burada görülüyor.
Şu an ilk defa Çan'da gösteriliyor.
Hep tabii Çan'da gösteriliyor. Onu gördüğünüz, çocuklar gördüğü zaman otomotivin nereye gittiğini de bizim anlatımımızla da anlayabilecekler. Boyutlar küçülüyor. Çok daha ekonomik otomobiller yapılıyor. Çevreyi hiç kirletmeyen otomobiller yapılıyor gibi dünyanın nereye gittiğini onların aklına en azından bir miktar bilgi düşürebilme çabasıdır. Başka zaten bunu yapabilirsek ne mutlu bize. Tamamen yani programla alakası olan bir seyahat değil esasında bu. İbrahim Bey benim arkadaşım rica etti. Buradaki bizim öğrencilerimize ne yapabiliriz diye biz de en ufak küçük bir fark yaratabilir miyiz diye böyle bir organizasyon yaptık, geldik.
Peki efendim, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederiz çocuklar. Size de kolay gelsin.